Asrın mucizesinden bahsedeceğim. Bu İzmir'in Karşıyaka'sında gittiğim bazı restoran ve kafelerde dört köşe, dört, dikdörtgen tuvalet taşı. Tabii oturma yeri de bunun dört, dört köşe oluyor. Halbuki insanların, normal insanların kıçı yuvarlak. Yuvarlak olmasının sebebi var. Dört köşe olsa herkes yamuk yamuk dolaşır. Çünkü oturduğu zaman dört köşe olduğu için bir tarafa bastığı zaman ama yuvarlak yayılıyor. Kıç yayılıyor. Vücut, kilo bunu yayıyor. İşin aksi benim evde de dört köşe oturak, yani o hesapta yeni model tuvalet taşı diye herkes yaptırmış bunu. Halbuki onu imal eden taşak geçiyor. Ben birçok yere gittim. Birçok ülke dolaştım. Öyle bir şeye rastlamadım. Yani insan fiziğe aykırı ya. İnsanın kıçı yuvarlak. Oturduğu zaman dört köşe şekil alıyor. Kalktığı zaman gene yuvarlak oluyor. Bir, bir mantığı yok. İşte birileri kafa bulmuş yani, üretmiş ama. Buna herhalde eskiden T S E vardı. Turk Standartları Enstitüsü. Bilmiyorum onay verdi mi? Verdilerse onları da tebrik etmek lazım. Böyle bir e, yuvarlak kıça, dört köşe tuvalet taşı oturağa yakışmış. Hayırlısı olsun. El kurutma makineleri vardır. Otellerde, bazı restoranlarda, havaalanlarında da genellikle. Bunlar güçlü çalışır, hızlı kurutur eli. Amaç da budur yani. Beklemesin arkadaki. Genellikle yoğun olunan yerlerde, Starbucks'ta, McDonald's'ta, böyle fast food satan yerlerde, tuvaletlerde muhakkak bu makinelerden vardır. Yani dışarıdaki insan beklemesin diye, sıradaki insan beklemesin, birisi bekliyorsa diye hemen otuz saniyede elini kurutursun. Çünkü çok güçlü gelir hava, hemen kurutur. Havaalanlarına Bu makinaların yavaş elektrikten tasarruf etmek amacıyla yavaş üfleyenini koymuşlar. Tabii el kurumuyor. Normalde otuz saniyede kuruyan el üç dakika, dört dakikada kurutabiliyorsun. Gene tebrik ederim bunları buraya koyanı. Hesapta elektrikten tasarruf yapılacak. Uzun süre çalışınca gene aynı otuz saniyede vereceği havayı üç dakikada, dört dakikada veriyor. Ele, tükettiği elektrik gene aynı. Gene birisi kafa bulmuş Türklerle. Ondan sonra gene onları kabul edeni tebrik ederim havaalanlarına. Bu böyle yani. Birileri Türkleri kerizliyor. <laughs> Demek ki müsait e, bir topluluk olması gerekiyor ki kabulleniyorlar. Hayırlısı.